Kendi bahçemi kuruttum. Herkesin gönlü olsun diye ben kendi bahçemi kuruttum. Ne bir çiçek kaldı içimde, ne de bir kelebek uğradı sonbaharıma. Herkes iyi misin demeden sen güçlü kadındın deyip gitti. Ve ben gözyaşlarımı yutmayı öğrendim önce. Sonra bir fısıltının bile boğazda düğümlendiği gecelerde susmayı, o kadar çok sustum ki bir süre sonra kendi sesimi tanımaz oldum. Saçlarım bile ağladı rüzgarda. Ben duymadım. Çünkü içimdeki kadın artık kendi yasını kendine bile anlatamıyordu. İçimde bir feryat var, duyan yok. İçimde bir çocuk ağlıyor, saracak kol yok ve gözlerim dolu ama akacak yer bile bulamıyor. Ben herkesten bir adım uzak, kendime bin yıl yakın oldum. Sevmeyi bildim ama kendimi sevmeyi unuttum. Öyle parçalandım ki kimseye kırıklarımı göstermedim. Çünkü onlar incilir diye kendi kanımı içtim. Gülümsedim. Bir kadın nasıl yorulur? Kimse bilmez. O en çok gece susar ve en çok kalabalıkta görünmez olur. Ben işte o karanlığın içinde ışık gibi susan kadınlardanım artık.
Korkuyorum. Sevilmekten değil, yine unutulmaktan. Bir kere daha eksik sevilmekten. Yine kendimden geçip bir başkasının gölgesinde kaybolmaktan. Ama hala içimde bir çiçek açacak kadar umut var. O bahar gelir mi bilmem. Ama ben herkesin baharı olsun diye kendi bahçemi gömmüş bir kadınım. Ve şimdi suskun bir veda gibi kimsenin uğramadığı bir pencerede kendime iyi ki dayandın demeye çalışıyorum. Belki bu da bir direniştir. Belki bu da kadınlığın en ağır sessizliğidir. Sessizliği.